Hazırız. Evet, Yalı Çapkını yakışıklı oyuncusu diyerek başlayalım sözlerimize. Perfore yazarmış gibi.
Başlayalım.
Birazcık sesim kısık, kusura bakma o yüzden.
Eyvallah, benim de öyle.
Geçmiş olsun diyelim o zaman.
Sağ olasın.
Dizi nasıl gidiyor reytinglerde? üç klasmanlara birinci çıktınız ve gerçekten de büyük rekora imza atıyorsunuz. Diziden başlayabiliriz.
Abi vallahi dizi hepimizin beklediğinden çok başka bir yere gidiyor. Yani biz de şaşkınlıkla izliyoruz yani. Ama bayağı keyfimiz yerinde yani.
Hani
Çok güzel geçiyor.
İnanılmaz beğeniliyor zaten. Bunları görüyoruz reytinglerde. Sizin partnerleriniz de çok iyi dizide.
Hı hı.
Birazcık konuşabilir miyiz? Sevenlerinize buradan neler söylemek istersiniz hayranlarınıza?
Sevenlerimize ne söyleyeyim vallahi. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Şimdi bir yandan da Burak Deniz'le selfie'ler paylaşılıyor.
Aha.
Aslında şeyde çıkıyor, Şahmeran da çıkıyor. Çok az kaldı.
Evet.
Fragman da yayınlandı. Neler söyleyeceksiniz filmle ilgili?
Valla Şahmaran'ı biz bir, bir buçuk yıl oldu çekeli. O yüzden hani ben de senaryoyu da unuttum yani. Böyle ne olduğunu bilmiyorum, ne çıktığını. Ama fragmanı izledikten sonra ne kadar güzel bir iş çıktığını gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Ee, en azından fragmanda. Bir iş oldu benim izlediğim kadarıyla.
Aha.
Merakla bekliyoruz valla ne çıkacağını.
Burak Deniz'le nasıl peki aranız, onu konuşalım.
E çok iyi. Burak'la aram çok iyi tabii ki.
Şimdi onda bir projesi yayınlandı. Kal, izleyebildiniz mi?
Aha. İzledik. Burak'la beraber izledik hatta. Ben çok sevdim.
Aa, inanılmaz güzel.
Ersin'i de çok sevdim. Bence güzel iş olmuş yani.
Birazdan Ersin Bey'i de zaten davet edeceğiz birazdan. Sizin en çok sevdiğiniz sahneler var mı aklınızda öyle şey yaptığınız kalan?
Ha. Kal'la alakalı mı?
Hı hı.
Onların ikisinin PlayStation sahnesini çok sevdim mesela. Bayağı tatlı, doğaldı yani.
Ha, siz de böyle oynuyor musunuz? Burak Deniz hatta denk gelebildiniz mi? Böyle evde PlayStation partileri oluyor mu?
Ben de PlayStation hiç yok. Hiç oyun falan hiç beceremem yani.
Hı, mesela oradaki film hikayesine dönersek hani bir ayrılık sonrası yaşanan bir şeydi Dilan Çiçek Deniz'le birlikte. Sizin öyle hayatınızda yaşayıp da unutamadığınız ya da aklınıza gelen bir şey oldu mu? Bir ilişki oldu mu unutamadığınız?
Oldu lisede filan. Lisede kaldı bende o duyguların hepsi. Şu an hiç öyle şeyler yaşamaya meraklı değilim.
Yani şimdi direkt iş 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 mi yani?
Tabii tabii bu sıra sadece iş.
Hı. Onun dışında peki neler yapıyorsunuz? Projeler var mı ya da özel hayatınızda zaman ayırabiliyor musunuz? Hobileriniz var mı?
Hiç ayıramıyorum biliyor musun? Sadece çalışıyorum yani bu sıra. Bir de Şahmaran Yalı Çapkını benim böyle üç dört ay sadece işle geçti.
Aha. Hı hı.
Ee, şimdi yeni yeni Şahmaran'ı bitirdik. Yeni yeni kendime vakit ayırabiliyorum falan.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım neye dönecek hikaye.
Hayırlısı olsun diyelim. Var mı soru soracağım mı?
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, zaman ayırdınız.
Abi teşekkür ederim ben de. Eyvallah, görüşürüz.
Sağ olun.
Kim mi?
<coughs>